Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle paraları öğreneceğiz. Ben daha doğrusu öğrendim. Size öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Paraları ilk önce size bir şeyler söyleyeceğim. Siz de yorum yazarak söyleyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar, hadi başlayalım. Arkadaşlar sorumuza. Bununla, ay arkadaşlar pardon. Bununla bunu toplayınca arkadaşlar on beş oluyor. Bununla bunu toplayınca arkadaşlar yetmiş lira oluyor. Arkadaşlar iki yüz ile yüzü toplayınca üç yüz lira oluyor arkadaşlar.
Hadi bakalım alışverişe başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk önce
İşte ihtiyaç, sonra istek.
evet. İhtiyaç ne?
İhtiyaç.
İstek ne?
İs, ihtiyaç. İlk önce ihtiyaçtan başlayacağım. Yani benim olmadığı şöyle, benim olmadığı kalem, kalemlik, kitap olmadığı şeyleri alacağız. İhtiyaç. E, istek demek de e, is, istediğim şeyi almak. Yani ihtiyacı bırak, isteği almak diye. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Arkadaşlar şöyle mi yapsak? Ee, evet böyle yapalım. İlk önce müşteri gelecek, sonra müşteri gidecek. Sonra başka müşteri gelecek arkadaşlar. Ama e, o müşteriyi ilk önce istekleri alacak, sonra ihtiyaçları alacak. Müşteri yani kasadaki annem o da söyleyecek. E, sen niye ihtiyaçlarını ilk önce almıyorsun diye. Sonra ben de ben ihtiyaç almam diyecek arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Sonrasında ben tabii yapacağım. Arkadaşlar şimdi evet başlayalım.
Başlayalım hadi.
Şimdi ilk önce müşterimiz geliyor. Hemen içeri gireyim. La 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 la.
Müşteriler öyle lay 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 diye mi geliyorlar?
Ağzından öyle geliyor. <laughs>
Markete giderken öyle lay lay lom mu diyorsun?
Ee.
<laughs> Şirinler gibi oldu değil mi?
Ne?
Şirinler var ya.
Aa evet, şirinler.
Orada hangi karakteri daha çok seviyorsun?
Ee, bir tane kız vardı. Şirin.
Zaten bir tane kız var, başka yok.
Hayır, iki tane kız var.
Hayır.
İki. İki var. Birisi siyah saçlı, birisi şöyle toplanmış.
Biri Şirine, öbürüsünü hatırlamıyorum ben.
Siyah saçlı herhalde, siyah.
Karıştırdık mı acaba?
Hayır. Şunun şemsiyesi var. Ben bunu alacağım. E kaç liraymış? Yok, bunu almayacağım ya da. Cici böyle ondan daha büyük. Bunu alacağım. üç yüz elliymiş. iki yüz lira versem, evet iki yüz lira, yüz lira, üç yüz lira, üç elli lira vereceğim bir de.
Eee, boyum yetmiş.
Parayı vermekte zorlanıyorsunuz.
Arka. Evet. Ben çünkü küçücüğüm. Şöyle yapayım. Yok böyle gideyim ya da. Arkadaşlar. Um,
Bebeğinizi alınız o zaman.
ay.
Evet. Devam edelim.
Bu kaç lira? iki yüz elli. iki yüz elli mi?
Bunu alamayacaksınız. Bu bana kalacak.
<laughs>
Ben bunu kızıma götüreceğim. O onunla oynasın.
Ee,
İsmini de Melek koyacakmış. Öyle diyordu.
bunu alacağım.
Tamam.
Bu kaç liraydı? üç liraydı. Hemen şunu şunu aldık mı?
Kaç lira veriyorsun şu anda?
üç lira. Dur size göstereyim arkadaşlar. Şu bir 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 daha iki lira. elli kuruş elli kuruş diyor arkadaşlar. bir lira ediyor.
Tamam, süper.
Oy saçım takıldı. Hemen bebeğime takayım şöyle.
Cici böyle kız mı erkek mi?
Erkek. Ben onu kız diye görüyorum. Bazı kızlar da saçlarını küçültebiliyor erkekler gibi.
Erkekler de uzatıyor o zaman.
Hayır. Erkekler bazıları uzatıyor. Çok uzatmıyor.
Tamam.
Devam edelim. Bakayım başka. on, yirmi, otuz, otuz beş liram kaldı. Bak.
Evet.
Em, ne yapsam otuz beş liraydı.
Bence artık ihtiyaçlarını alabilirsin.
Kitap açım. Kitap açım. Sıkı tutu.
Scooby.
Sıkı bu muydu?
<laughs> Söyleyemedim.
yirmi altı. Alın. yirmi altı lira vereyim size. İyi.
Bu yirmi altı lira mı?
Ay beş lira vereceğim sen. Ee, bir, aa, bir liram yok benim. Alamam ben.
Oradaki e, kuruşlarından mesela bir lira ayarlayabilirsin bence.
Aa evet. Aa, beş lira. Ay beş lira.
Tamam.
bir lira daha vereceğim. yirmi beş yirmi beş daha. Kaç lira oluyor? otuz.
Evet.
otuz beş.
yirmi beş yirmi beş daha kaç oluyor?
elli kuruş.
Tamam. Başka?
on kuruş on kuruş daha yirmi beş oluyor.
yirmi kuruş.
beş beş daha.
Yetmedi paranız.
O zaman paramı alayım. O zaman şunu alayım, şu kitap.
Ama indirim yap diyebilirsin mesela.
İndirim yapar mısınız?
Tabii ki yaparım. O zaman kaç para çıktıysa alayım. yirmi beş liraya veriyorum bunu size.
yirmi beş mi? O zaman hemen şunu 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 alayım. Şuraya koyayım da.
Şöyle göstereyim size de. Ay göstermedim. Annem göstersin. on liram kaldı. on liraydı. on lira, on lira, on lira, on lira. Hmm. Hmm. Bir tane de kalemlik alayım kızıma.
Kalemlik ne kadarmış? Kalemlik ne kadar?
beş elli.
beş lira elli kuruş.
Evet, elli kuruş.
Ben kaç lira geri vereceğim üzerine?
beş lira vereceksin bana.
beş.
Hayır, dört, hayır, dört buçuk.
Yes.
Yani dört elli gibi bir şey.
Tamam. dört elli vereceğim ama ben sana, benim bozuk üç liram var ama ben sana beş lira vereyim. elli kuruş da indirim yapmış olayım. Yani bu beş liraya gelmiş oluyor.
Tamam. Anne. Ah.
Aa, hayır. Ben indirim yapmış oldum sana.
Hayır, indirim olmasın. Geri al.
Ay, Eylül bana elli kuruş veriyor. Yani beş lira verdiğim için geri bana elli kuruş verdi. O zaman paramızı indirimsiz olmuş oldu.
Em, hiçbir şeyim beş liram kaldı. beş lirayı da ne alsam acaba? beş lirayı da bu olmaz. Bu kaç lira?
O altı buçuk lira.
Altı buçuk mu?
Evet. Ama kaç paranız var size?
beş. Dur bekle. on lira oluyor. beş, on. beş lira beş lira olursa on lira. Burada da on kuruşum ikisi de, e, yani yirmi lira.
yirmi lira mı?
yirmi kuruş.
Evet.
Burada da bir daha on, otuz kuruş. Bir de beş. Kaç lira?
beş lira otuz kuruş. Ne?
Alabilir miyim bunu?
Tabii ki alabilirsiniz. İndirim yaptım.
<laughs> um, hepsini. Bye bye. Aa, öbür müşteri de gelecek. Bye bye. Öbür müşteri de gelsin. Şunu koyalım. Para